Evet, yanımızda sevgili izleyenler FENERBAHÇE U-10 futbol takımı sorumlusu Onur Çelik hocamla birlikteyiz. Güzel bir ekip. Onlar da yarı finale kaldılar ve rakip Kütahya Yeşilay takımı olacak. Tabii ben ondan önce FENERBAHÇE U-10 takımını sormak istiyorum hocama. Çok güzel cevherler var gördüm dün de bugün de. Nasıl bir yapılanma var Fenerbahçe'nin altyapılarda? Onu bir bahsedelim. Hocam neler söylemek istersin?
Yani ben ikinci sene Fenerbahçe Spor Kulübü'nde. 2 senedir ciddi bir yapılanma içinde olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu başkanımız Ali Koç, yöneticimiz Özgür Özaktaş, şu andaki teknik sorumlumuz, koordinatörümüz Sedat Hocam, Caner Hocam çok büyük emek sarf ediyorlar. Ekip olarak ciddi oyuncu tarıyoruz. Antrenmanlarımız haftanın küçük yaş gruplarında en az 5 günü antrenman yapıyoruz. Türkiye'nin her yerini tarayıp Fenerbahçe'mize en iyi oyuncuları kazandırmak için çaba sarf ediyoruz. Bu takımımız da 2 senelik bir oluşuma sahip. Geçen sene kuruldu bu takımımız. Bu sene, bu sezonda katıldığımız bütün turnuvalarda çocuklar çok iyi performanslar sergiledi. Gelişimlerinden çok memnunuz. İnşallah bu turnuvalarda performansları iyi gidiyor. Yarı finalde de Yeşilay takımımızla karşılaşacağız.
Evet.
Grupta da karşılaşmıştık zaten. İyi bir takım. İnşallah güzel, keyifli, izleyenlere güzel bir müsabaka izletir iki takım oyuncuları da. İnşallah finale çıkmak için oyuncularımız elinden geleni yapacaklar.
Peki hocam buradaki müsabakalarda da scout ekipler izliyor mu?
Tabii scout ekibimizden Okay Hocam burada. Biz de boşta kaldığımız zamanlarda diğer takımların hepsini, oyuncularını analiz ettik, raporladık. İnşallah buradan da akademimize kazandırabileceğimiz oyuncular çıkacak. Takımlara, antrenmanlara davet edeceğimiz oyuncular olacak.
Hocam Türk futbolu, Fenerbahçe, yeni nesil, yeni futbolcular bekliyoruz. Ümit ediyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah,
İsmail Yüksekler gibi, altyapıdan Arda Gülerler gibi gelenler.
inşallah gelecek. Aşağıdan çok iyi ekiplerimiz geliyor.
Evet.
Buna herkes emin olabilir. Gerçekten çok büyük emek var şu anda altyapıda. Akademimizde büyük emek sarf ediliyor. Bunların emeklerinin karşılığı gelecek, emin olabilirsiniz.
Evet. Örneğin 3. Lig'den İsmail Yüksek'i Fenerbahçe'ye kadar armağan eden bir gazeteciyim.
Evet.
Onu takip ederek
Size de emeklerinize sağlık.
ben de çok teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Size sağlık.
Evet, yanımızda Onur Çelik vardı. U10 Fenerbahçe takımının sorumlusu. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Başarılar dileyelim. Yarı final müsabakasında tekrar röportajlarımız devam edecek.
Teşekkürler.